Herkese merhaba, bugün sizlerle en çok tercih edilen 5 orkide türünü inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Orkideler doğanın zarif kaleminden yazılmış şiirler gibidir. Her biri ayrı bir sanat eseri gibi hem göz alıcıdır hem de karakter sahibidir. İşte en çok tercih edilen 5 orkide türü ve onların büyüleyici dünyası. 1. Phalaenopsis, gelin duvağı orkidesi. En popüler türdür. Görünüm, kelebek kanatlarını andıran büyük, düz çiçekleri vardır. Renkler, beyaz, pembe, mor, sarı ve benekli çeşitleri mevcuttur. Bakım, ev ortamına en uygun türdür, az ışıkta bile gelişebilir. Çiçeklenme, doğru bakımda yılda birkaç kez çiçek açabilir, çiçekleri haftalarca canlı kalır. Yeni başlayanlara orkide hevesini aşılayan ilk tür genelde budur. İkinci Cattleya, Kraliçe Orkide. Zarafetin simgesi. Görünüm, büyük, gösterişli ve mis kokulu çiçekleriyle tanınır. Renkler, genellikle pembe, mor ve beyaz tonlarında. Bakım, daha fazla ışık ister ama doğrudan güneşten korunmalıdır. Çiçeklenme, yılda bir veya iki kez ama olağanüstü güzellikte çiçek açar. Düğün buketlerinde sıkça kullanılır. Fotojeniktir. Üçüncü Dendrobium çeşitlilik ustası. Görünüm, ince uzun saplarda çok sayıda küçük çiçek taşır. Renkler, beyaz, sarı, mor, yeşil gibi geniş bir yelpazeye sahiptir. Bakım, ışıklı ortamları sever ama aşırı sıcaklardan hoşlanmaz. Çiçeklenme, genellikle ilkbahar ve yaz aylarında çiçeklenir. 1500'den fazla türüyle orkide ailesinin en geniş dallarından biridir. 4. Oncidium, dans eden balerin. Rüzgarla dans eden çiçekler. Görünüm, küçük, bol sayıda çiçek, genellikle dalga dalga uzanır. Renkler, sarı üzerine kahverengi desenler en yaygın olanıdır. Bakım, iyi aydınlatılmış ama dolaylı güneşli alanlarda başarılı olur. Çiçeklenme, yılda birkaç kez, yoğun ve etkileyici çiçeklenme gösterir. Çiçekleri dans eden balerinlere benzediği için bu ismi almıştır. 5. Vanda renklerin büyücüsü. Görünüm, kökleri havada serbestçe gelişir, çiçekleri kalın ve etlidir. Renkler, canlı mor, mavi, pembe ve bazen neredeyse turkuaz. Bakım, yüksek nem ve iyi hava sirkülasyonu ister, özel bakım gerektirir. Çiçeklenme, iyi şartlarda yıl boyunca çiçek açabilir.
Deneyimli orkide meraklılarının gözdesidir, çünkü büyümesi kadar sergilenmesi de sanattır. Her biri kendi bestesini çalan bu orkide türleri, doğanın sabırlı sanat anlayışının birer yansımasıdır. Evinde bir orkideye yer açmak, sadece bir çiçek değil, bir ruh halini, bir atmosferi davet etmek gibidir. İzlediğiniz için teşekkür ederim.